Şekilde anlatsa insanlar Kur'an'ı anlamamış olur mu? Anlar. Ama hoca Arapçayı bilmiyor, Arapça metninden okuyor. La takrabus salâ. Sarhoş iken namaza, salata yaklaşmayınız diyoruz. E ama sadece sanki içki içmekle, kafayı uyuşturmakla, şarap içmekle sarhoş olunmuyor ki. Ne dediğinizi bilmiyorsanız, bir dakika dur dur.
Ya ben sana bir soru sordum. Sen bana ne anlatıyorsun? Kur'an niye indi onu anlat.
Ne dediğinizi bilmediğiniz halde, ne dediğinizi bilmediğiniz halde salata yaklaşma, Kur'an'a yaklaşma, kimseye bir şey bile anlatma.
Onu boş ver. Tevil yapma. Biliyoruz, merak etme ayeti.
Ne dediğinizi bilinceye kadar. Ha bu da ne var?
Esselamu Aleyküm.
Bir dakika. Ne dediğinizi bilinceye kadar. Bu ne demektir? Ne dediğini bilmeyen adam sarhoştur. Yani imam sarhoş, cemaat sarhoş.
Ya Ezber abi anladım da sen ba- bunu niye anlatıyorsun?
Yolcu sarhoş, han sarhoş, hancı sarhoş.
Ben sana başka sordum, sen ne anlatıyorsun ya?
Peki Ali İmran suresinde müşriklerden bahsediyorsunuz ya. Örneğin ben sana Ali İmran suresinin okunun ayetin şeyini açıklayayım.
Abi Kur'an'ın nuzul sebebini anlat. Bırak, ben sana ondan sormadım.
Kur'an'ın nuzul sebebi mi?
Niçin indi?
Peki bir dakika.
Kime indi? Nasıl tebliğ edildi? Günümüze nasıl geldi?
Ha, ben sana söyleyeyim.
Onu anlat abi. Tamam buyur dinliyorum.
Firavun döneminde, Firavun'un döneminde İbrahim'le mücadele eden hikayelerinizde Nemrut ismindeki birisiyle Kur'an'da ismi geçmeyen bir liderden bahsediyorsunuz. İsmi geçmeyen, adına da Nemrut dediğiniz Firavun'dan bahsederken ve Firavun'dan Musa'nın döneminde Firavun'dan bahsederken o zaman Kur'an yok muydu? İbrahim'den bahsederken Kur'an'ın ayetleri inmemiş miydi? Allah'ın emir ve hükümleri yok muydu? Allah helal